Geliyor, geliyor, Fenerbahçe geliyor, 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 Fenerbahçe geliyor. Aziz Yıldırım toplantısını yapmış Sayın Başkanım.
Aziz Yıldırım değil ya. Ali Koç yapıyordu bugün.
Ali Koç açıklamasını yaptı. Şöyle söyleyeyim ben size, uzatabilirsiniz. Şöyle söylerim ben size. Diyor ki Aziz Yıldırım diyor ki arkadaş Ali Koç açıkladı adaylığını. Fakat Aziz Yıldırım diyor ki arkadaş sen diyor kendin diyor.
Baba kız geldi ya. Helal olsun.
Kanka 35 saniye susarsan. Aziz Yıldırım diyor ki arkadaş 7 senedir diyorsun ki bu hükümet beni başka şampiyon yapmayacak diyorsun. Aziz Yıldırım diyor tamam kardeşim 3 sene bize bırak.
Doğru.
Ondan sonra gelirsin. Ne var bunda? Ya bırak 3 sene, başaramazsak gene gel.
Bence denenmesi lazım ama inanmıyorlar işte.
Ama diyor ki beni diyor hem diyor bak hem beni diyor şampiyon yapmayacakları iddia ediyorsun.
Çelişkili konuşuyor. Aziz de çelişkili konuşmasa bence denenebilir.
Yani abi zaten seni yapmayacakları belli.
Ama çelişkili konuşuyor.
Ha pazar günü Yapı Kredi'yi bedava verirsen Araplara o zaman tamam bir şey diyemiyorum ben. Yapı Kredi Araplar istemiş biliyorsun 8 milyara.
Aynen doğru. Aynen.
8 milyar dolar bu. 8 milyon zaten bir arada görmüşüz. Ne diyorsun bu konu hakkında abi?
Valla bence yine Ali Koç'la devam edeceğiz. Öyle gözüküyor. Yani Aziz adaylığını açıkladı ama Ali Koç bu Galatasaray galibiyetinden sonra
Öyle. E tabi abi 20 bin tane koç personelini üye yaptı. Tabii ki kendisi başkan olacak ama böyle bir şey olmaz yani.
yani ama şey değil, artık Ali Koç da birazcık herhalde pençelerini göstermeye başlayacak. Bence gösterecek ama yani ben Aziz Yıldırım destekçisiyim açıkçası.
Evet. Benim arkadaşlarım hepsi orada şu anda.
İstiyorum da gel.
Aziz Başkan'ın orada.
İstiyorum da ama bence olmayacak.
Peki başkanım, teşekkür ediyorum. Siz ne diyorsunuz efendim? Aziz Yıldırım mı Ali Koç mu?
Ali Koç olsun.
Ali Koç. Allah razı olsun. Baba ayrı, kız ayrı düşünüyor ama bu demokrasinin güzelliği. Demek ki sizin ev demokrat bir ev.
Çok.
Kesinlikle bak. Buna inanıyorum. Şu anda inandım. Burada gençlere bakıyorum. İhtiyarlar orada, misafirler.
Yağmur başladı. Ece gel bakalım, yağmurluk var mı çantada?
Anahtarı şeye bıraktık. Karşı tarafın anahtarı Levent Bey'de.